Arkadaşlar kanalımıza tekrardan hoş geldiniz. Öncelikle arkadaşlar 1Win'in token uygulamasından sizlere bahsetmiştim. Arkadaşlar bu uygulama şu anda promosyon kodunun son günleri, yani link üzerinden kayıt olduğunuz zaman 1Win'de gerçek parayla değerlendirme yaptığınız zaman arkadaşlar promosyon kodu size ekstra bonus sağlayacak. Şu anda arkadaşlar biz 1Win'in token uygulamasını sizlere gösteriyorum. Bu 1Win'in arkadaşlar token uygulamasında 1Win Games oyunları var. Aynı zamanda arkadaşlar burada inşa aşaması üzerinden oyunlar oynamayarak da arkadaşlar saatlik kazanç sağlayabiliyorsunuz. Şu anda arkadaşlar 1Win token listelemeden önceki dağıtım aşamasında sizler ücretsiz şekilde oyunları oynayarak arkadaşlar buradan gördüğünüz gibi müzik mağazası aldığım zaman saatlik kazancım arkadaşlar 14.2K'dan 18.5K'ya çıkartacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar son seviyeye ben bunu getireceğim. Maksimum seviyeye şu anda ulaştırmış oldum. Arkadaşlar saatlik kazanç bu tarz oyunlarda önemli. Şu anda arkadaşlar güvenilir slot oyunları siteleri araştırma yaptığım zaman 1Win ön planda çıkıyor. 1Win'in arkadaşlar bu yani çıkarttığı token uygulaması. Apayrı bir uygulama arkadaşlar. Yani 1Win uygulamasından bağımsız bir uygulama. Token'ını arkadaşlar siz kasarak dediğim gibi ilerleyen süreçlerde listelendiği zaman 1Win'in ekosisteminde belli başlı değeri olacak. Sizlere arkadaşlar 1Win'in kayıt linkini de yorumlar kısmında bırakacağım. Şu anda arkadaşlar 1Win token'a kasmaya başladığınızda gördüğünüz gibi servis merkezini biz şu anda yükseltiyoruz. Bunu da arkadaşlar son seviyeye getireceğim. Çünkü arkadaşlar bunların tamamı saatlik kazançta bize etki gösteriyor ve dediğim gibi gelirimiz bu oranda artıyor arkadaşlar. Şu an gördüğünüz gibi saatlik 357K zaten ben burada kazanmış olacağım. Fakat arkadaşlar sizler buradan farklı farklı oyunlara giriş yapabilirsiniz. Şu an 30.000 token bakiyemiz kaldı. Bunu arkadaşlar bir virüste size son bir oyun göstererek videoyu sonlandıracağım. Arkadaşlar size verdiğim promosyon linki üzerinden 1Win'e kayıt olduğunuz zaman gerçek parayla birçok oyunları oynayabileceksiniz. Ve dediğim gibi kazançlı çıkmanız durumunda 1Win'de eğer doğrulama yapmışsanız çok hızlı şekilde arkadaşlar çekim talepleri ödeniyor. Şu anda arkadaşlar bir adet virüsle 30.000 tane token biz gireceğiz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bir virüsle biz giriş yaptık. İlk de katlarsa 1.27 gördüğünüz gibi bakın. Bir sonraki kademeye geçti. Arkadaşlar şu an 4 tane buton var. 4 tane butonun bir tanesi arkadaşlar yıldız. Gördüğünüz gibi sol seçmiştik. Tekrar sol seçtik. Bakın arkadaşlar tekrardan kazandık. Şimdi 2.25 bunu da kazanırsak 2.25'i çarpacak. Fakat almak derseniz bulunduğunuz kademeden geri çekilip almış oluyorsunuz. Fakat ben arkadaşlar gidebildiğim kadar ileriki seviyeye gitmeye çalışacağım. Şu an gördüğünüz gibi virüsü bulduk ve bir sonraki seviyeye gidemedik. Olsun arkadaşlar. Dediğim gibi linklerini sizlere yorumlar kısmında bırakacağım. Aktif şekilde arkadaşlar 1Win token'a katıldığınız zaman gördüğünüz gibi saatlik buradan tokenunuzu kazanabileceksiniz. Bakın altta bar var. İlk girdiğinizde arkadaşlar en minimal seviyelerde buradan tıklamalı sistemle başlamış olacaksınız. Tıklayacaksınız. Devamında görevler var ve arkadaşlar burada Lucky Driver etkinliği var. Bu Lucky Driver etkinliği de arkadaşlar biletinizi almanıza olanak sağlıyor. Biletinizi de arkadaşlar 1Win uygulamasından veriyorlar. Yani 1Win'in kayıt linkini de sizlere yorumlar kısmında bırakacağım. 1Win arkadaşlar kayıt olduğunuzda çekilişlere, ödüllere katılmış olacaksınız. Sizlere arkadaşlar şehir kısmını gösterdim ve İşletmelerde yapı kısmı geldi. Bu yapı kısmını da arkadaşlar geliştirmek önemli. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ben burada kur diyorum. Kur dedikten sonra arkadaşlar bunların belli başlı bir süresi oluyor. Siz de arkadaşlar bunları yavaş yavaş başlatın. Gördüğünüz gibi 4K'yı ben bunu da kur dediğim zaman 10 saniye sayıyor. Bir tanesi ahşap ev 10 dakika sayıyor. Yani bunların belli başlı bir süresi oluyor arkadaşlar. Dediğim gibi 1Win token listeleme aşamasına geçtiği zaman kanalda bol videolarını göreceksiniz. Şu anda arkadaşlar token'ın dağıtım aşamasında olduğu için bizler sizlere paylaşmak istedik. Şu an arkadaşlar 1win token'a ücretsiz şekilde katılım yapabiliyorsunuz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar 8 yıldır bu alanda hizmet veriyorlardı ve güvenilir siteler olarak arkadaşlar araştırma yaptığınız zaman olarak bakın e-gaming birinci sırada olduğunu görebiliyorsunuz. Sektörde arkadaşlar şu anda hızlı bir yükselişe sahip 1win. Sizlere arkadaşlar 1win'in giriş linkini de yorumlar kısmında bırakacağım. Kayıt olduğunuz zaman ücretsiz promosyonlardan yararlanabileceksiniz. Aynı zamanda arkadaşlar 1win'in token uygulamasına mutlaka katılın. Tamamen ücretsiz arkadaşlar. Biriktirdiğiniz coinler 1win'in ekosisteminde arkadaşlar belli bir değeri olacak. Gördüğünüz gibi arkadaşlar ekran atlamasam bile saatlik kazancım yüksek olduğu için 1win token'ı burada ekstra ekstra katlamış oluyorum. Sizler de arkadaşlar bu işlemi yaparak daha yüksek kazançlar sağlayabilirsiniz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar şu anda 30 adet referansım var. Arkadaşlar 1win'in ekosisteminde belli başlı para birimi olacağı için 1win'de muhakkak üyeliğiniz olması lazım. 1win'in arkadaşlar kayıt linkini sizlere yorumlar kısmında bırakacağım. Herkese hayırlı günler, bol kazançlar.